Evet, bu videomuzda sizlere Xbox Game Pass'in ne olduğunu, nasıl bir hizmet olduğunu, içinde ne tür oyunlar olduğunu, aldıktan sonra neler yapmanız gerektiği gibi kısa kısa soruları ve kısa kısa cevapları vermek istiyorum. Öncelikle Xbox Game Pass nedir? Xbox Game Pass, yani kısa haliyle Game Pass, bir abonelik sistemidir. Aylık belirli bir miktar para ödüyorsunuz. İki farklı versiyonu var, onlara ilerleyen dakikalarda değineceğim. Aylık, aylık belirli bir miktar para ödüyorsunuz ve size içerisinde yanlış hatırlamıyorsam dört yüz altmış dokuz ya da dört yüz yetmiş tane oyun bulunan bir kütüphane sağlıyor. Ve bu parayı ödemeye devam ettikçe o kütüphaneye erişebiliyorsunuz. Tıpkı Netflix gibi, işte YouTube Premium gibi, Spotify Premium gibi, GeForce Now Premium gibi gibi gibi. Hatta gibi değil, aynı şey zaten. Mantık aynı yani. Onun dışında içinde şöyle göstereyim, dediğim gibi dört yüz altmış dokuz tane oyun var. Yanlış hatırlamıyormuşum. Bayağı sağlam bir kütüphanesi var. Ee, şey yapmak isteyen, detaylı şekilde bakmak isteyen, ben burada ufak ufak gösteriyorum da şimdi. Detaylı bir şekilde bakmak isteyen olursa Xbox'ın uygulamasını yükleyip bakabilir. Yüklemek zaten çok basit. Xbox'ın resmi sitesinde direkt var. Xbox res-, konuşamadım. Xbox'ın resmi sitesine gidip indirebilirsiniz ki eğer işletim sisteminiz Windows on bir ise hiç gerek yok. Direkt Xbox yüklü geliyor. O şekilde paketlere bakalım isterseniz. Şimdi Game Pass edinin diyelim şuradan. Normalde üç farklı paket var. Game Pass P C, Game Pass Ultimate ve Game Pass Console. Bizi konsol kısmı ilgilendirmiyor. O Xbox kullananlar için, biz Xbox kullanmıyoruz. Tabi eğer kullanıyorsanız tabii ki sizi de ilgilendiriyor. Ama biz kullanmadığımız için bizi ilgilendirmiyor şu anlık. Bizim için iki farklı paketimiz var. Biri Game Pass P C, diğeri Game Pass Ultimate. Aralarında çok hani öyle uçurum fark yok. iki üç özellik kapalı sadece. Mesela Game Pass P C'de bu konsolları şey konsol demişim. Buluttan oyun oynama yok. O çok önceki videolarımda bahsetmiştim. GeForce Now'ın GeForce Now'dan bahsetmiştim. GeForce Now'la aynı mantığa sahip, aldığınız zaman şey yapabiliyorsunuz. Ee, GeForce Now'daki gibi konuşamadım. GeForce Now'daki gibi oyunları stream ederek oynayabiliyorsunuz ama henüz resmi olarak Türkiye'ye gelmiş değil. V P N açmanız gerekiyor. Ben zamanında denedim. Ben de sıkıntı çıkardı. O yüzden çok önermiyorum ama sıkıntı yaşamayanlar da var tabii ki, denemekte yarar var. Sonra çevirme içi çok konsol çok oyunculuğu burada bizi çok ilgilendirmiyor çünkü biz konsol oyuncusu değiliz. Biz bilgisayar oyuncusuyuz. Sonra ücretsiz konuşamadım. Ücretsiz avantajlardan keyfini çıkarın diyor. O ücretsiz avantajlar dediği şey de şu. Avantajlar kısmına geliyoruz. Burada oyun içi şeyler, eşyalar falan veriyor. Oyun içi D L C'ler, hatta hatta bazen Discord'da Nitro bile verdiği oluyordu. O şekilde dediğim gibi belirli bir miktar para ödüyorsunuz. O şekilde şey yapıyorsunuz. Sonra hatta şunun fiyatlarına bakalım. Game Pass'in P C versiyonu yüz altmış lira. Ultimate'ı iki yüz on lira. Artık hangisine uygun görürseniz o şekilde, e, alabilirsiniz. Ve kesinlikle öneririm. Çok güzel bir sistemdir kendisi. Yani hani Steam dolara geçti, Epic'te ufaktan ufaktan dolara geçme adımları atıyorken Game Pass kesinlikle çok güzel bir nimet bizim Türk oyuncuları için. Kesinlikle öneriyorum. Yani bu video benden bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Destekleriniz benim için <laughs> önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.